Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün örgülerinizin başlangıcında lastik kullanmak istemiyorsanız farklı bir teknik kullanarak nasıl örgüye başlayabileceğinizi anlatmak istiyorum. Bunun için çok uzun şekilde ilmek atmak için ip ayırmanıza gerek yok. Hemen şöyle küçük bir parça elimle tutuyorum. Çünkü başlangıç için sadece 4 ilmeğe ihtiyacım var. Bu şekilde önce bir tane çevirerek halka oluşturuyorum. Bu oluşturduğum halkayı parmağımla tuttuğum ipin üzerine deviriyorum ve buradan ipimi alarak ilk ilmeğimi oluşturuyorum. Bu ilk ilmek başlangıcını alışkın olduğunuz şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir şey değişmeyecek. Parmağım ipimi doluyorum. 2. Tekrar aşağıdaki küçük bölüme ipe parmağımı doluyorum. 3 ve 4 tane ilmek atıyorum. 4 ilmeğimi şişime attıktan sonra diğer şişimi alıyorum ve ilmeklerimi örmeden diğer şişime aktarıyorum. İpimi gördüğünüz gibi bakın ilmeğimin sonunda örmeden diğer şişime aktardım. İlk başlangıçtaki ilmeğimi ön tarafından giriyorum ve bir defa düz olarak örüyorum. Sonra arka tarafından giriyorum. Bir kez daha düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Burada ilk ilmeğimi oluşturmuş oldum. Sonraki ilmeklerimi tekrar düze çevirerek örmeye devam ediyorum. 3 tane olan ilmeğim 4 taneye çıktı. Pardon, 4 olan ilmeğim 5 taneye çıktı. Şimdi tekrar bu ilmekleri örmeden diğer şişime alıyorum. Bu son ilmeğimi almıyorum. Sadece bu 4 ilmeğimi sabit olarak başlangıç için kullanıyorum. Örerek artırdığım ilmekler üzerine devam edecek bölüm olarak ayrılıyor. 4 ilmeğimi şişime geriye örmeden aldım. İlk ilmeğimi önden giriyorum. Ön tarafından bir defa düz olarak örüyorum. Böylece bir tane daha yeni ilmek artırmış oluyorum. Sonra ilmeğimin kendisini arka taraftan giriyorum ve bir kez daha düz olarak örüyorum. Kalan ilmeklerimi düze çevirerek sıra boyunca örüyorum. 4 tane olan ilmeğim bu sırada 6 tane oldu. Her sırada bir tane bu şekilde ilmek artırıyorum. Tekrar ilmeklerimi örmeden bu 4 ilmeğimi şişime geri alıyorum.
Bu 4 ilmeğimi sabit olarak örmeden şişime geri alıyorum. Bu tarafta oluşan ilmekler şu şekilde bakın ilmeklerimi artırarak devam ediyorum ve örgüme devam edeceğim için bu ilmeklere müdahale etmiyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Dördüncü ilmeğimi bir defa ön tarafından girerek düz örüyorum. Böylece yeni bir ilmek artırmış oldum. Sonra ilmeğin kendisini arka tarafından girerek düz örüyorum. Ve diğer kalan 3 ilmeğimi de aynı şekilde düz olarak örmeye devam ediyorum. Bakın her defasında bir ilmek artırıyoruz. Örgünün sonuna kadar ördüm. Örerek geri dönmüyorum. Burada ilmeklerimi, 4 ilmeğimi örmeden diğer şişimi alıyorum. Bakın bu şekilde ipim başlangıçta kalıyor. Burada da 3 tane ilmeğim arttı. Bu 4 ilmeğimin başlangıcındaki ilmeği ön tarafından girerek bir kez düz örüyorum ve yeni ilmeğimi artırmış oluyorum. Sonra aynı ilmeği bir kez de arka tarafından girerek düz örüyorum ve kalan 3 ilmeğimi düz örerek devam ediyorum. Örgünün sonuna geldiğim zaman tekrar bu 4 ilmeğimi örmeden şişimi atlatıyorum. İpim başlangıç tarafındayken örmeden aldığım için örgümün sonuna geçti. İlmeğin önünden giriyorum. Bir kez düz örüyorum. Bir kez de arka tarafından girerek ilmeğimi düz örüyorum. Diğer 3 ilmeğimi düz örerek devam ediyorum. Bu örgüde asıl olan bu 4 ilmeği örerken, şimdi tekrar başa geçelim. İlmekleri örmeden şişime geri alıyorum. 4 ilmeğimi geri aldım. Bu 4 ilmeğin bu en başlangıcındaki ilmeği örerken burada bir tane ilmek artırıyoruz. Burası da örmemiz gereken ilmekleri oluşturuyor. Ön tarafından giriyorum. Önce ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra arka tarafından girerek aynı ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Ve 3 tane kalan ilmeğimi düz örerek sıramı tamamlıyorum.
Tekrar 4 ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu 4 ilmek sabit olarak örmeden şişimize geri alınacak ve sonundaki örgünün sonundaki, yani şu anda ördüğüm ilk başlangıçtaki ilmeği önce ön yüzünden girerek düz örüyorum. Sonra aynı ilmeği bir de arka tarafından girerek düz örüyorum. Böylece bir tane ilmek artırmış oluyorum. Sonra da ilmeğimin kendisini örmüş oluyorum. Kalan 3 ilmeğimi düz örerek örgüme devam ediyorum. Bir kez daha görelim. 4 ilmeği örmeden tekrar geriye aldık şişimize. Başlangıçtaki ilmeği önce ön yüzünden girerek düz örüyoruz. Sonra arka tarafından girerek bir kez daha düz olarak örüyoruz. Kalan 3 ilmeği düz örerek örgümüze devam ediyoruz. İstediğimiz sayıya gelinceye kadar bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Sadece bu 4 tane ilmeği istediğiniz sayıya ilave etmeden hesaplamanız gerekiyor. Bu 4 ilmeği saymadan şu anda sayalım. 2, 4, 6, 8 tane ilmeğimiz oluşmuş. Bu 4 ilmeği baz almadan diğer artırdığımız ilmekleri istediğiniz genişliğe gelinceye kadar bu şekilde örmeye devam etmeniz gerekiyor. Örgümüzün başlangıcı bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi burada bir şerit şeklinde lastik yerine kullandığımız başlangıç tekniğini kullanıyoruz. Üst tarafından artırdığımız ilmeklerde örgümüzün esas kısmını oluşturacak bölüm. Bu alt bölümdeki 4 ilmeğimizi keseceğimiz için bu 4 ilmeğimizi şu şekilde ayıralım. Bu 4 ilmeği saymayın. Bedene dahil etmeyin. Burada istediğiniz sayıya gelinceye kadar aynı tekniği kullanarak örmeniz gerekiyor. İstediğiniz sayıya geldiği zaman şu şekilde göstereyim. Örgüyü çeviriyorum. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Ve ilk ilmeğimi ikinci ilmeğimin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Sonraki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Ve ilk ilmeğimi üzerinden atlatarak bırakıyorum. İki tane ilmek kestim. Aynı şekilde 3 tane ilmek kestim. Bu dördüncü ilmeği şöyle göstereyim. Örgüme dahil etmek istiyorum. 3 ilmeğimi kestim. Dördüncü ilmeğimi bakın 1, 2, 3 tane kesme işlemi yaptım. Dördüncü ilmeğimi ilmeklerimin arasına katarak bu şekilde üst bölümünü devam etmeyi düşünüyorum. Bundan sonrasında ister düz örgü ister modelli örgü olarak devam edebilirsiniz. Şu şekilde örerken artırdığımız ilmeklerimiz örgümüzün esas bölümünü oluşturuyor. Şu anda arka taraftan bunları ters olarak örüyorum. Birkaç sıra örüp nasıl durduğunu göstermek istiyorum. Sadece başlangıç için bu tekniği kullanıyorum. Sonrasında örgümün üst bölümünde dediğim gibi yapmak istediğiniz modelinizi uygulayarak devam edebilirsiniz. Sıra boyunca ilmeklerimi ters ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Birkaç sıra bu şekilde örerek nasıl durduğunu görmenizi istiyorum. Başlangıç kısmı hiçbir şekilde kıvrılma yapmayacaktır. Bu tekniği kullanarak böyle fitilli, dolgulu bir görünüme sahip. Üzerini dilediğiniz gibi devam edebilirsiniz. Sadece örerken dikkat etmeniz gereken husus, 4 ilmekle başlıyoruz. 4 ilmekle başladıktan sonra her sırada bir tane artırıyoruz. Şu genişliği istediğiniz büyüklüğe gelinceye kadar bu başlangıcı devam ettirmeniz gerekiyor. Ben bu kısmı 3 ilmek kestim. 4. ilmeğimi ilmeklerimin arasına katarak devam ettim. Bu şekilde başlangıç kısmı aynı burası ile eşit olarak duruyor. Bu ilmekleri kesmeden ördüğünüz zaman da burası, bu halka, şu başlangıç bölümündeki kısım devam ediyormuş gibi görünüyor. Ama bu şekilde örgünüz daha muntazam olacaktır. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.